Sizin Sorum şöyle. şu, birbirinizi şikayet edecek olsanız e, nelerinizi şikayet edersiniz? Kimin neyini şikayet edersiniz? <laughs> bu çok pis. <gülüyor> <gülüyor> Vallahi Özlem, inan ki pis bu ya. Bir dakika geri attı kendini böyle. Ben mi? Birbirinizi şikayet etseniz bir ha, özelliğiniz var. Birbirinizi <laughs> yayında satsanız diyor yani. Bu yani, yani. <laughs> evet. şu an birbirinizin. De... Evet. Sen, sen, sat önce bizi. İyi Pissin. olsun. Hemen bu çok pis Biz ya. bayağı 11-12 yıl aynı evde yaşadık abi. Vallahi evet. Yani pislikten kasıt dağınık Dan. Dağınık, dağınık. dağınık. Yoksa Yo, yıka pis, yıkan... pis pis bayağı. Yıkanmıyor ya. Bayağı. bayağı. Yok çok <laughs> dağınık. Hayır Gerçekten ya, ya geçen temizlik. yıkandım ya. Nasıl yıkan? <laughs> <laughs> ya ben onu saymadım ki. ya öyle bir durulanıyor çıkıyor Durlanıyor. yani. <laughs> Yalapşam. Yalap şam. Gerçekten abi. Ay, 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 çok da. E, oldu diyor. Öyle. Sı serpiştiriyor. <laughs> abi bu vücut yıkanamaz ki. Bunu... <laughs> abi zaten. Oh, <laughs> eyvah. Böyle. Benim Yeter ama. Ya tamam 20. Ya, ya, final ama yeter ama. Bir şey söyleyeceğim. Anneler şu anda, Oy. anneler şu anda bizi izliyorlar. Mı? Şu Tabii an ki. kapattılar abi. Tabii ki. <laughs> Hayır kızıyorlar mı da oğlumla da bu kadar uğraşmayın. Abi, abi yıkanmıyor buna faraş lazım falan <laughs> ne giriyorsun? Beni annem küçükken ne çabalarla yıkadı. <gülüyor> <gülüyor> Kadını o zor günlerini aklına getirdi. <laughs> Allah... Evde benzinlikteki otomatik makinelerden var abi. Böyle böyle döne döne. <laughs> Araya giriyor <laughs> öyle giriyor. <laughs> Peki arkadaş. Ya yani İbrahim'in busunu sevmiyorum. Buyu işte buyu. Ee, İbrahim'in şeyi var. Ee, ben mesela temizlik durumu varsa o kolonyalı mendille her yerini siliyor yani <laughs> öyle temizleniyor yani bunu yani bunu söyle. Hayır bunu, ha, bunu söylüyorum diye canlandırmayın. Evet ama yani. e, yani e, Kıyafetini de. siliyor, her şeyini siliyor. Işte, yayına çıkmadan önce de siliyor. Uğur gibi bir şey diyeyim ona ha. ama, ya, ama ya, eve geldiğinde de, evet. kolonyalı mendilden "Aa İbrahim evet. gelmiş, buraya uğramış." Devamlı, Devamlı yanında kolonyalı mendil Sürekli mi Sürekli yani, oluyor abi. Sürekli bir... mu seviyorsun? Devam temizlenme gereği mi? Böyle bir şey de var. O kabe de var, bir takıntı gibi yani. Siliyorum elimi falan. takıntı gibi. Böyle bir biraz fazla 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 yapıyorum yani. Peki Oğuzhan'ın nesi var mesela? Abi Oğuzhan çok gıcık. <laughs> Genel ya. <yani>. Kıl mı? <laughs> yani olsun bir kötü bir uyuyor galiba. Olsun çok kötü uyuyor. Yani Oğuzhan içli olduğunu bize belli etmiyor. Ben ona uyuyor oluyorum. Evet, i̇çli çok, olduğunu. Evet. İçine kapalı. Yani mesela hiç demiyorsun ki giden günleri oldu falan. Hani. Evet. Hay, <laughs> hiç. Yani olmadı evet. da ben biliyorum. <laughs> İçeri mi giriyor odaya kendi bir dünyasında bir şey yapıyor. bir gelmiş giden günleri var bir, bir dakika. Her aç bir gün bitermiş. <laughs> Sana ne? Sen ne biter aslında? Ya yok evet. yani ondan. Bir dakika paylaşmıyor mu yani sizinle Hayır. bir derdi olduğu zaman paylaşır. falan? Abi yani odaya gidip bir şiir yazsan gerçekten ikisiyle paylaşır mısın? Sana <laughs> soruyorum. Allah'ını <laughs> seversen. Yani. Çok doğru bir şey söylüyor şu an. <laughs> Gidelim Murat'a. Kankacım bak şöyle bir <gür coffee> şey yazdım değil mi? Ama ikisine o kuzu nasıl vereyim ben? <laughs> Aklına gelse zaten yazamazsın şu Gerçekten öyle ya. <laughs> ben Allah bir gün şey odada böyle şey, e, salonda gördüm abi kağıt. Giden günlerim oldu falan filan bir şeyler yazıyor. Bu ne olsam ben böyle şeyleri burada bırakma deyip attım böyle. Hani, ben o kağıdı aldım. Bu yılın parçası. E. <laughs> e. ben o kağıdı alıp üstüne dürüm yedim abi. Hani öyle öyle diyor. Gerçekten. Dürümün yağlarını akıttım. Öyle öyle böyle <laughs> Peki anlayabiliyor musun konuştuklarımızı? Anlıyorum. Tamam. <laughs> Anlamadığın yerde sor tamam mı? Tamam tamam. Ne konuşuluyor de anlamıyorum de. Tamam. Cevval ol. Tamam mı? Sor tamam. ne konuşulduğunu. Okay. Ne anladın ne konuştuk şimdi? Yani bu pis. Bu Bu kötü inanılmaz ya. Bir ayrı, bir ya. Olay zaten bir... üç adam izlemiyor. Ve bizle ilgili bildiği ilk şey bu. Ve bu pis, bu gıcık, bu... bu, kıl falan. Ama ya. inanmış be. Pis, bu. bu... Ya insanların bakış açısını değiştirdiniz. Bu pis kaldım ben şu evet an. Ya. Ya i̇nanılmaz. Bu pis o kolonyalı mendille yıkanıyor mu? Evet ya. O ev odadan çıkmıyor, oh. dertleşmiyor. Vay arkadaş. Senin kendini şikayet etsen ne var abi mesela? En küçük kaptığın huyun nedir? şunu keşke yapmasam ya. Gıcığımdır o konuda dediğin. Ben e, obsesiflik var ya yani inatçıyım bazı konularda. Sevmem o uyumu. İnatçısın. İnat ederim yani doğru yanlış. Peki şey sonradan pişmanlık olur mu? Yani? Olur, yani... Olmaz olur mu canım? Peki böyle çabuk parlayıp sonra özür dileyenlerden misin yoksa evet, hayır böyle çok inat çok, dibine e, kadar parlarım, Evet parlarım parlarım. Sonra Par özür de dilerim. Böyle. Evet ne diyorsam hepsini <laughs> tekrar alırız zaten. zaten. <gülüyor> aynen. <gülüyor> çabuk Hiç parlar lazım. mısın parlarım özür dilerim. <laughs> özür dilerim. i̇natçı <laughs> mısın inatçı mısın? Aynen i̇nat. aynen. Var ben de o. Çok <laughs> iyi. Çok Kara, içim. Ben Çok... Karadenizliyim, bende sinir var. Karadenizli misin? <gülüyor> Karadenizli. <gülüyor> Karadenizli <var>. Karadenizliyim. <laughs> Murat Bozmasın, Murat Bozum ben. <laughs> Yakışıklısın, yakışıklıyım. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. <laughs>